Lan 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 çıktı koş. Paketleyin adamı.
Lan! Lan oğlum ne oluyor lan? Lan! Lan oğlum ne oluyor lan?
Lan geç.
Ne o koçum? Rusya'nın yarısını dolandırıp sıyıracağını mı zannettin ha?
Sanırım bir yanlış anlaşılma var. Ben kimseyi dolandırmadım.
Yapma ya. Rus arkadaşlar öyle demiyor ama. Ha?
Ya benim işlerim yolunda gitmedi de.
Allah Allah. Bak şu Allah'ın işine.
Ben battım. İnanın ben de çok para kaybettim.
Ciddi misin? Namık.
Buyur abi.
Arkadaş batmış. Hiç parası da yokmuş zaten. Zavallı. Arkadaşın ruhuna bir Fatiha okut o zaman.
Bakın ben düşündüğünüz gibi biri değilim. Tamam benim borcum var ama ben bunları ödeyeceğim. Sadece benim biraz zamana ihtiyacım var.
Ne zamanı? Yürü git. Bir haftada parayı bul getir.
Bir hafta mı? Yani bir hafta çok kısa bir süre. Ben nereden bulurum bu kadar parayı?
Kes lan! Nereden bulurmuş? Canavar gibi yere dükkan açmışsın oğlum. Ekrem amcanı kopart biraz da.
Alo, Zehra neredesin?
Evdeyim.
Ya hemen buluşmamız lazım. Bu dünkü kafeye gelebilir misin?
Semih'ciğim sonra konuşsak. Şu an gelmem çok zor gerçekten.
Çok önemli Zehra. Yani buraya geldiğin zaman ne demek istediğimi anlayacaksın. Lütfen.
İyi tamam geliyorum.
Tamam.
Yengeciğim günaydın.
Ay! Ay Şevket Bey ödümü kopardınız ya.
Şevket Bey yok. Şevket Bey yok. Şevket. Neymiş? Söyleyin.
Hadi Şevket.
Bravo, bravo. Buyurun. Şöyle alayım sizi. Orayı artık unutun. Buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim. İstikamet neresi?
Karşıya.
Baş üstüne. Buyurun. Buyurun. Saçlara dikkat edelim.
Selam.
Aleykümselam hocam.
Ne yapıyorsun? Ahmet yok mu?
Okulda hocam. Tabii bugün yine gittiyse sürekli kız kardeşi için okuldan kaçıp duruyor.
Merak etme, merak etme. Artık kaçmayacak. Güzel güzel okuyacak inşallah. İş buldum sana.
Ne diyorsunuz hocam? Ciddi misiniz?
Koskoca hocayım ya ben. Yalan söyleyecek halim yok.
Kusura bakmayın hocam. Heyecandan ne diyeceğimi bilemedim.
Bir şey söylemene gerek yok. Sen git karını kızını bul, yanına al. Şu borçların içinde. Bir ara bir camiye uğra, bir hal yoluna koymaya çalışalım, tamam?
Allah tuttuğunuz altın etsin hocam. Bir elinizi öpeyim.
Ya yok, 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 yok. Hadi Ahmet'i de görürsen öp benim için.
Yengecim buyurun, aman dikkat edin, duba koymuşlar. Çok gereksiz olmuş.
Mersi.
Rica ederim.
Siz burada bekleyin lütfen. Ben çok kalmayacağım. Sonra ofise geçeriz.
Tamam yengecim, siz nasıl emredersiniz? Dikkat edin basamaklara lütfen. Dikkat, yavaş yavaş. Evet.
Hoş geldin Zehracığım.
Merhaba.
Oturur musun? Bir şey içer misin?
Fazla vaktim yok. Ofise geçeceğim. Nedir bu kadar acil olan Semihciğim?
Yani çok önemli olmasa seni işinden alıkoymak istemezdim Zehra. Biliyorsun ben yurt dışında uluslararası ticaretle ilgileniyorum. Buraya gelmeden birkaç ay önce de büyük bir ithalat işine girdik. Yani Türkiye'de satmak için bir mal alımı gerçekleştirdik. Yalnız mallar gümrüğe takıldı. Yani bürokratik işler uzadıkça uzadı. Yani nasıl anlatsam...
Yardım edebileceğimiz bir şey varsa söyle lütfen.
Sağ ol canım benim. Sen her zaman benim yanımda oldun zaten.
Tam olarak hangi konuda yardım istiyorsun?
Yani Zehracığım, benim malları gümrükten çekmem gerekiyor. Bunun için de bir miktar paraya ihtiyacım var. Ya gerçi ben yurt dışında çalıştığım bankaya talimat verdim. Ama onlar en erken bir hafta içinde parayı geçebileceklerini söylediler. Ya Ekrem amcaya söyleyeceğim, üzülecek. Ya da daha doğrusu yani yanlış anlayacak diye korkuyorum. Yani bana bir haftalığına borç para verebilir misin?
Aşk olsun Semih. Bir saattir anlatmaya çalıştığım bu muydu? Aramızda lafı mı olur böyle şeylere?
Oh. Canım arkadaşım benim ya. Yani çok teşekkür ederim. Bir sarılayım sana. <laughs> Canım benim ya. Bir hafta sonra vereceğim. Söz veriyorum.
Efendim Şevket.
Kardeşim burada çok saçma sapan şeyler oluyor bak haberin olsun ha. Ben şimdi bu herife kafa göz dalacağım.
Ne oldu lan yine Deli Kenan mı?
Ne Kenan'ı ya, ne Kenan'ı ya. Bu bebek surat var ya şeytan Semih, Semih.
Bekle oradan ayrılma hemen geliyorum.
Ağzını burnunu kıracağım şimdi ha.
Ya oğlum bir şey yapma. Sen bekle beni orada.
Nasıl bir şey yapma ya? Nasıl bir şey yapma ya? Alenen sarılıyor yengeme burada gözümün önünde. Nasıl bir şey yapma?
Şevket bak bir şey yaparsan silerim seni defterden.
Sanki kurşun kalemle yazılı defter. Silermiş.
Hocam?
Hicabi hiç soru kaldıracak durumum yok. Ben soruyorum şimdi soruyu. Araban var mı?
Vallahi yok hocam.
Ne olsa şaşardım zaten. Nereden buluruz?
Hocam Halil amcanın var. Hocam araba niye lazım?
Bir şey yok yürü. Ver ver.
Hocam babam kızmasın sonra.
Kızmaz kızmaz. Bir şey söylerse de hocaya araba lazım oldu acil dersin.
Tamam hocam oldu. Hocam Allah'a emanet.
Hayırdır Hicabi sen ne yapıyorsun burada?
Hocam belki bir faydam dokunur. Siz devam edin.
Vallahi tartışacak vaktim yok Hicabi sıkı tutun.
Tamam hocam. Bismillahirrahmanirrahim.
Kardeşim nerede kaldınız? Kardan adam oldum burada ya. Az kalsın dalıyordum lavuğa ha.
Şevket sen Hicabi'yi de al eve git abi.
Yok kardeşim kusura bakma. Seni yalnız bırakamam.
Şevket abi ne diyorsam onu yap hadi.
Kardeşim yalnız bırakamam dedim ya.
Şevket.
O zaman biz mahalleye dönelim kardeşim. Bunu da al. Lazım olur.
Eyvallah sağ ol hadi. Oo merhabalar. Oh iki gündür de bitmedi böyle kahveler kahveler. Ya Zehra benim bilmediğim bir şey mi var? Semih kahve falı falan mı bakıyor? Hayır bakıyorsa ben de söyleyeyim bir tane de benimkine de baksın. Bir kahve alabilir miyim? Orta.
Bakmaya gerek yok Ziya Hocam. Zaten belli. Sana 3 vakte kadar yol görünüyor.
<laughs> Çok pardon biraz sesli güldüm. Vallahi Zehracığım ben Semih'i çok sevdim ya. Kardeşim inan cenaze namazını ben kıldıracağım söz. Hadi Zehra biz artık gidelim. Semihciğim de burada fal bakacak birilerini bulsun kendine. Hı? Zehra ya benimle şimdi buradan kalkarsın ya da dedene her şeyi açıklamak zorunda kalırsın. Hadi. İyi günler. İyi günler.
Ya sen delirdin mi? Bu oyunu gerçek sanmaya başladın herhalde.
Ben sana ne dedim? Ha? Benim bir itibarım var, ona göre davran demedim mi? Sen ne dedin? Tamam dedin. Ben de o zaman farklı bir şey olacak zannettim. Ama nerede? İçeride yine sarmaş dolaş. Ne yapıyordunuz o adamla?
Gerçekten bilmek istiyor musun?
Söyle bakalım ne söyleyeceksin?
Selin Semih'ten hoşlanıyor. Ben de onların arasını yapmaya çalışıyordum, tamam mı?
Hadi ya.
Al şunu.
Al.